Tebrik ederim Nil. Ama bir şey söyleyeceğim. doksan beş almışsın. Kaç yanlışın var?
Bir.
Hangisi o? Nasıl bir?
Be beş puan gidiyormuş ya. Bir sorudan beş puan kesilir mi?
Hangisi o? on birinci soru mu?
Evet.
Görebiliyor musun hatanı?
Görüyorum.
Şimdi bunu bana anlatarak yap bakalım.
Şimdi can, can bu olsun. Ya da üzgün olsun çünkü yapamadım.
Ne diyor? Can aklından bir sayı tutmuştur.
Ben
Buna göre hangi seçenekteki ifade yanlıştır diyor.
Can şu anda üzgün. <laughs> Neyse, çünkü ben yanlış yaptım.
Tamam, dokuz yüz seksen üç yazdın. A'ya bakalım. Can'ın aklından tuttuğu sayının yani dokuz yüz seksen üçün iki yüz eksiği şudur demiş. Kaçmış iki yüz eksiği? Yap bakalım çıkarma işlemini.
yedi yüz seksen üçten iki yüz
Hayır canım. Sen buna ne bakıyorsun? Öyle olur mu? Yaz dokuz yüz seksen üçü, sayı kaç?
dokuz yüz seksen üçten
Tamam, iki yüzü çıkar. Altına iki yüz yap.
iki yüzü çıkardım.
Çıkar bakalım kaç çıkacak. Ama sen oradan bakarak direkt yapıyorsun.
Hayır.
Evet. Sen çıkarma işlemini yap. üçten kaç çıktı?
Hayır anne, üç sıfır var burada.
Ha, tamam sekiz, pardon, tamam. Neymiş? Can'ın aklından tuttuğu sayı dokuz yüz seksen üç. dokuz yüz seksen üçten iki yüz çıkarsa kaç kalıyormuş?
Doğru. yedi yüz seksen üç.
yedi yüz seksen üç. A doğru. Can'ın aklından tuttuğu sayı. Kaçtı Can'ın aklından tuttuğu sayı? Yaz buraya. Can'ın aklından tuttuğu sayı yani dokuz yüz seksen üçün dört yüz eksiği. Yap düzgün işlemini. Kaç çıktı? beş yüz seksen üç. Can'ın aklından tuttuğu sayı yani kaçtı? dokuz yüz seksen üç. Yaz dokuz yüz seksen üçü. Ne diyor? iki yüz fazlası. Ne yapacaksın?
iki yüz ile toplayacağım.
Tamam.
Ay dokuz oldu. üç, sekiz, ee, bir,
Kaç bu? Nasıl yazı kızım ya?
biraz garip oldu. bin sekiz yüz üç.
bin sekiz yüz üç mü yazıyor?
Ay bin sekiz yüz diyorum ya. bin yüz seksen üç.
bin yüz seksen üç. O ne demiş?
bin, hay, bu yanlış.
Sen niye onu seçtin? Tamam, devam et. Can'ın aklından tuttuğu sayının dört yüz fazlası. Topla bakalım.
üç, sekiz, on, on bir, on iki, on üç.
Parmak hesabı yapıyor bak ya. Tamam. Bunun nesini yanlış yaptın kızım sen demin? Demin nasıl yanlış yaptın?
Şimdi anne.
Niye yanlış yaptın yani?
Şimdi yanlışımı anlatıyorum zaten.
Hı.
Şimdi anne dedim ya.
Hı.
<laughs> Şimdi anne. Ağları bırakın falan böyle şaka yapıyorum. Ben, ben bunda böyle işlem yapmamıştım. Böyle uzun işlem. Ben şöyle düşündüm. Şimdi e, Can'ın aklından tuttuğu sayının iki yüz